Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kutalmış. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de nihai olmaya çalışacağız. Son bir maçımız kaldı. Şöyle savaş gününü de göstereyim. Yani şu maçı kazansam nihai oluyordum ama çok saçma hata yaptım yani 100 canla falan bitti. X'e çok zor eşleşme falan. Onun dışında bir de şeyle oynadım. Hypnos'la oynadım. Şu. Bu da yan hesap muhtemelen. Ana hesabı değil. Belki o bile olmayabilir. Bilmiyorum. Neyse. Destemiz şu şekil. Viper destesi. Hazırsanız başlayalım. Biraz daha. Prenses Kulesi ile oynuyoruz. Şöyle belki vururuz diye kuleye başladım. Goblin, dev iskelet. O da mı birinci oynuyor? Tamam, tam ona noktayı çekebiliriz. Öyle. Dev iskelet falan, Goblin. Başka bir şey atmadı. 400 hasar geriyiz şu an. Goblin dönmedi. Başka bir şey atmak zorunda. Oduncu. Tamam yani bu adama karşı defans iyi yapalım. Binası yok zaten. Kuleye ulaşabiliriz. Şöyle evrim dönsün. Tomruğu Goblin saklayacağım. Evet, atayım şöyle. Tezgah, oduncu, balon. Başlayalım şöyle. Küçük Prens böyle uzaktan vuran bir kartı var mı onu merak ediyorum. Kraliçe olur. Ha, büyüleri keza o da çok önemli. Yani muhtemelen şey diye tahmin ediyorum. Dondurma. Evrimli buz ruhu da balona karşı iyi çalışıyor. Şöyle atacağım. Şöyle inşallah savunduk. Saldırıyorum. Goblin atacak. %1 milyon. Aa, felaket kulesi var. Evet işte bak. Bunu bilmiyorduk. Ama 5 iksir felaket kulesi. Yani iksirsiz yakalayama şansımız olabilir. Balon geliyor mu? Geldi. Roketi sallıyorum. O kuleye vurmasın lütfen. Tamam. Bakalım 5 iksir yetiştirebilecek mi gene? Yetiştiremedi. Vur artık. Abi.
Vurman lazım yani binici. Alev, ok ne varsa attı. Çevirmemiz lazım. Onu roketlesem mi? Roketleyeceğim. Tersten geliyor. Çöpte keseceğim. Kule balona baksın. Tomruk atalım. Şey atmaya gerek yok. Rokete döndüm. Nereden geleceksin? Sağdan mı soldan mı? Uuu. Saçma bir balon. Şöyle roket bayağı eksi harcadı. Daha da harcadı. Hala gerideyiz. Balon döndü. Kökten basabilir. Basıyor. Şöyle roketi şöyle attım. Şuradan birinci basacağım çünkü 5 iksir atacak savunma için. Belki golünü atar diye. Tomruk salladım. Havai fişekçi büyülü okçu bir kart olmadığı için. Alev ok atıyor sürekli. Çarpma basıyor üstüne. Tam roket sallayacağım. Balon geldi. Onu vurmaması lazım. Hayır. Hayır. Abi. Of. Videoda olmasam yenerdim. Video, suç videoda aga. Videoda oynayamıyorum. Neyse. Neyse. Şu iki maç yenelim bari. Çok konuşmayacağım. Cidden şu çok sinirim bozdu. Bir de yani adam iyi oyuncu da değil. Yani çöpten oduncu balon basıp duruyor. Ya sanki iyi oyuncuya kaybediyor. İyi oyuncuya kaybetsem üzülmem. Şöyle botlara kaybettiğince bir de çok sinirleniyorum. Tazı. Boşluk büyüsü olabilir. O sebeple celatı koruyacağım. Şuradan atalım. Şu an atamaz büyüyü. Atamaz, atamaz. Şu an atabilir. Atmadığına göre yok herhalde.
Varmış. Hemen korudum. Barbar atmadı. Olabilir ama barbarı. Biniciyi taza atınca atmak mantıklı olacaktır. Arkadan bombacı bıraktı. Binici için mantıklı hamle yaptı. Bakalım şöyle bir barbarı var muhtemelen. Yani onu atar diye düşünüyorum. Aa, kuleyle beraber atmış. Tazıya antiyim yani, şu maçta kaybedersem çok sinirlenmeye başlarım bu arada. Evrimle barbar mı atacaksın? Yetişmedi. Baskı niye yapamıyoruz ya? <laughs> Kafayı yersin ya, kafayı yersin. Şu maçta kaybedersem videoyu kapayacağım. Basit eşleşmeyle kaybedersem. Ana, kapa abi şu videoyu, kapa.